Şey satıyor, AK Parti'nin işte.
Sahte videolar, kumpas çekimleri, algı operasyonları. iki bin on dokuzdan beri Ekrem İmamoğlu ve İ B B yönetimine karşı bitmeyen kurgu şovlarının son halkası otobüs mizanseni oldu. İşte gerçekmiş gibi filmi çekilen olayın perde arkası. İ E T T'ye bağlı bu özel halk otobüsünün denetim sırasında görev yerinin çok uzağında olduğu tespit ediliyor.
otuz dört T L kırk yedi otuz yedi plakalı C on elli altı kodlu araç şu anda normalde görev sahası olmayan bölgede Bahçeköy durağımızda bulunmaktadır. Bu aracın şu anda burada olmaması gerekiyor.
Yapılan incelemede otobüsün Beykoz Kavacık bölgesinde çalıştığı, sefer günü ise araç sahibinin talimatıyla şoförün sisteme arıza bilgisi girip seferine çıkmadığı anlaşılıyor.
Şimdi otobüs bozuk dedin değil mi?
Görevini yapmak ve İstanbulluları taşımak yerine reklam filminin çekildiği Eyüp Sultan bölgesine gidiyor. Araç yol kenarına alınıyor ve film hazırlanmak üzere çekim ekibi ve malzemeler yerleştiriliyor. Araç içindeki konuşmalardan reklam çekiminin AK Parti için yapıldığı anlaşılıyor.
Şey satıyor, AK Parti'nin işte.
Aracın arka kamera görüntüleri incelendiğinde kast ekibinden oyuncuların otobüsün arkasında toplandığı görünüyor. Sis efekti veren duman çıkarılarak aracı itme mizanseni çekiliyor.
Çekim yapılıyor şu anda. Çekimin içeriğini olaraktan izinsiz bir çekim. Var mı izin?
Suçüstü tespit edilen bu durumun ardından aracın sahibinin ruhsatı iptal edildi. Yapılan incelemelerde araç sahibinin on beş bin lira karşılığında bu sahte reklam filmi için otobüsü kullandırdığı anlaşıldı. Bu mizansenden anlaşılıyor ki rakip siyasiler bu seçimde de etik olmayan her yolu deneyecek.